Uf mu oldun aşkım? Aha.
Kızım. Oh benim bir tane. Kızım ameliyat oldu. Kısırlaştırma ameliyatı oldu ama hala narkozun etkisinden çıkamadı. Değil mi Çakır? Kızım. Kalkma, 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 kalkma. Yat aşkım. Kalkma bir tane. Oy. Hayır, hayır, hayır. Hayır, kalkma, kalkma bir tane. Kalkma. Aa, aa, Çakır. Çakırcığım, Çakırcığım. Kalkma bir tanem, kafasını tutamıyor. Çakır. Bir tanem. Ay yavrum. Gel.
Dengeyi sağlayamıyor.
Evet, dengesini sağlayamıyor. Narkozu da tam atamadı. Yarı baygın. Bak. Bir tane. Kızım. Kızım. Yat bir tane. Yat bebeğim. Yat bir tane. Yat böyle mi yat? Bu tarafa mı yatacaksın anneciğim? Bu tarafa yat anneciğim. Ah kıyamam ben. Aa, dikişlerini gördüm. Hmm, tıraş etmişler. Oradan almışlar kısmı. <gasps> Ah bir tanem. Geçecek aşkım. İlaçlarımızı. Geldin mi ablası? Bak. Hmm, bir tane. Hı, yine bu tarafa yattı. Duramıyor ki, kalkmak istiyor.
Baba neden burasını ettiler ki tıraş?
Evet, çok küçük bir kesisi var.
Anne orayı elleme. Elleme orayı. Orası.
Hayır, sen de elleme anneciğim.
Şöyle yapacağım. Anne neden kesiği varmış hiç şunun içinde? Anne, anne.
Aa, aa, Çakır.
Anne.
Çakırım.
Anne.
Yapma bir taneciğim.
Anne.
Ay bir tanem ya.
Ay.
Atamadı üstünden.
Anne.